Papaz Gregor köyünüze gelip Osman Bey'i göklere çıkaran bir konuşma yaptı. Tebaanız bu konuşmadan epey etkilendi efendim.
Argus. Anlaşılan Osman kervanın geleceği yeri öğrenmiş. Onun için papazı da hitap için göndermiş.
Efendim, papaz hala köyde. Alabiliriz diye düşünüyorum.
Artık papazla bir işimiz yok. Daha önemli, daha ehemmiyetli bir şey var. Lakin o da Osman'ın elinde. Yoksa papazı bu kadar tedbirsiz, bu kadar rahat yollar mıydı Osman? Köye askerlerini iyice yerleştir Argus. Osman kervanın köye geleceğini biliyor. Lakin bunu bizim bildiğimizi bilmiyor. Ona çok büyük bir sürpriz hazırlayacağım. Hem de çok büyük.
Bu öğrenmemi istediğiniz şey. Papaz yanındakiyle konuşurken işittim. Çarmıh parçası mı neymiş? Hazreti İsa'nın gerildiği çarmıhtan derler.
Ne?
Hazreti İsa'nın gerildiği çarmıhtan derler.
Sen ne söylediğinin farkında mısın Bahadır?
Evet öyle derler.
Hazreti İsa'nın çarmıhı mı? Emin misin?
Evet Tekfur Koses. Eminim.
Bahadır, getirdiğin bilginin ne kadar değerli olduğunu bir bilsen. Bu altın sadece bilgi için. Eğer bahsettiğin emanetin kendisini bana getirebilirsen, sana ne kadar kazandıracağımı var sen düşün.
Yapacağım Tekfur Koses.
Yapacaksın. Ve unutmayacaksın. Bahadır. Ceza ve ödül kardeştir. Sakın elin boş dönme. Görüyorsun değil mi Maria? Osman Bey'e bak sen. Hristiyan dünyasının kalbini elinde tutuyor.
Fakat o kalp hak edenin elinde olmalı abi.
Evet. Eğer onu ele geçirebilirsek Maria, değil Bitinya, bütün Roma önümüzde diz çöker.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.